Şeffaf tereyağlık, 20 lira. Sabunluk, 7 lira. Bitki çayı demlik, 40 lira. Granit döküm kek kalıbı, 35 lira. LED ampullü makyaj aynası, 50 lira. Üçlü duvar rafı, 20 lira. Paslanmaz çelik maşa seti üçlü, 20 lira. Baton kek fanusu, 16 lira 95 kuruş. 3 bıçaklı ipli doğrayıcı rındo, 20 lira. Mantar kapaklı cam su şişesi, 10 lira. Petek şekilli mantı kalıbı, 10 lira. Altılı pasta tabağı, 60 lira. 360 derece dönebilen makyaj organizeri, 18 lira. Şişe temizleme fırçası, 8 lira. Oval büyük tepsi, 15 lira. Yedili mutfak saklama seti, 30 lira. Modern dörtlü kuş duvar süsü, 10 lira. Mıknatıslı bıçak tutucu, 20 lira. Modern duvar askısı, 70 lira. Bulaşık süngeri silikon, 10 lira. Mıknatıslı çift taraflı cam silici, 10 lira. Ahşap mumluk ikili, 30 lira. Yuvarlak ayna, 20 santim boyutunda, 15 lira. Kitaplıklı çalışma masası, 190 lira. Bükülebilir mikrofiber, 9 lira. Mini makyaj aynası, 10 lira. 4 parça tuzluk seti, 15 lira. Peynir saklama kutusu, 22 lira. Bambu kahvaltılık, 20 lira. 6 kişilik kahve takımı, 50 lira. Espresso fincan seti, 2 adet, 19 lira. Çerezlik, 4 adet, 16 lira. Çay bardağı, 12 parça, 12 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 50 lira. Havlu seti, dörtlü, 20 lira. İçecek damacanası, 35 lira. Masaüstü düzenleyici, 9 lira. Çay kutusu, 6 bölmeli, 12 lira. 12'li baharatlık seti, 50 lira. Dörtlü cam kavanoz, 20 lira. Dekoratif kaşıklık, 12 lira. 3 katlı sepet meyvelik, 25 lira. Tombik cezve takımı, 50 lira. Siyah kek servis tabağı seti, 30 lira. Pratik karpuz dilimleme bıçağı, 15 lira. Bebek taşıma anan kucağı puset, 95 lira. Kahvaltılık altılı oval tabak, 33 lira. Plastik kesme tahtası süzgeçli, 15 lira. 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 125 lira.
Altılı el havlusu seti, 20 lira. Metal ayaklı meyvelik, 23 lira. Ahşap mumluk ikili set, 35 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık seti, 21 lira. Takı düzenleyici, 25 lira. Çorba kasesi, 6 adet, 25 lira. Kesme tahtası, 18 lira. Arkadaşlar, bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. Ayaklı kek standı, 25 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı, 50 lira. Krema sıkma süsleme pompası, 10 lira. Cam sunum tepsisi, ikili, 20 lira. Su bardağı altılı, 20 lira. Dörtlü çerezlik, 16 lira. Altılı çay kaşığı, 19 lira. 2 adet çift cidarlı bardak, 25 lira. Cam su şişesi, 25 lira. 6 adet desenli bardaklık, 36 lira. Kek fanus, 20 lira. Ahşap servis standı, 30 lira. 6 kişilik kahvaltı takımı, 90 lira. Yedekli tuvalet kağıtlık, 15 lira. Pamuk mutfak önlüğü, tanesi 20 lira. Multi kek kalıbı, 28 lira. Ahşap diş fırçalık, 10 lira. Fener mumluk, 20 lira. Yarım mermerli kesme tahtası, 29 lira. Anne çocuk mutfak önlüğü, 22 lira. 2 adet silikon fırın eldiveni, 10 lira. Yemek masası, 210 lira. 3 raflı baharatlık, 25 lira. Duvar saati, 25 lira. Yapışkanlı tuvalet kağıtlık, 9 lira. Bez dolap, 45 lira. Sos tenceresi, 14 santim, 12 lira. Ayaklı sunum tesisi, 42 lira. Ahşap kulplu servis tepsisi, 40 lira. Alarmlı masa saati LED, 30 lira. Altılı borosilikat cam sosluk, 20 lira. Plastik sepet, 25 litre, 20 lira. Masa örtüsü, 12 lira. 3 bölmeli çerezlik seti, 9 lira. 3 boyutlu kurabiye kalıbı, 20 lira. Kapı arkası ayakkabı organizeri, 18 lira. Emaye demlik, 2 litre, 28 lira. İkili ayak havlusu, 20 lira. Döküm kek kalıbı, 42 lira. Ayaklı sunumluk, 22 lira. Kesme tahtası, 10 lira. Çok amaçlı dörtlü organizer, 60 lira. Sunum tepsisi, 25 lira. Vakumlu saklama torbası, 25 lira. Kullanışlı tabaklık, 10 lira. HBO sehpası, 15 lira.
4 parça çerezlik, 35 lira. Altılı şemsiye askılık, 12 lira. Kare ayaklı servis tabağı, 25 lira. Şef tup, 50 lira. Küre buz kalıbı, 15 lira. Şifonyer, 42 lira. Bulaşık sepeti, 25 lira. Üçlü sahan seti, 18, 20 ve 22 santim boyutlarında, 80 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 100 lira. Saç düzleştirici, 145 lira. Derin tencere, 45 litre, 49 lira. Porselen kupa, 12 lira. Espresso seti, 145 lira. Kek fanus, 30 lira. Waffle makinesi, 155 lira. Altılı çekmece içi organizer, 22 lira. Balkon masası, 29 lira. Yiyecek sıcaklık ölçer termometre, 18 lira. Doğrayıcı rondo, 110 lira. Çaydanlık takımı, 80 lira. Modern ledli ikili avize, 90 lira. 4 gözlü dolap organizer, 19 lira. Döküm demir ızgara tava, 30 santim boyutunda, 80 lira. Yarım mermerli kesme tahtası, 29 lira. Süzgeçli kesmim ponnosu, 10 lira. Dekoratif ahşap yanık çiçeklik, 20 lira. Goldmaster filtre kahve makinesi, 180 lira. LED'li modern LED avize, 75 lira. Askılı kapı arkası çantası, 15 lira. Bambu ayna, 85 lira. Silikon maşa, 15 lira. Mini mug, 10 lira. İkili fırça spatula seti, 12 lira. Tırtıklı şef bıçağı, 11,5 lira. Vişne çekirdeği çıkarıcı, 45 lira. Dörtlü çay fincanı, 20 lira. Granit tost makinesi, 200 lira. Kase, 22 santim boyutunda, 12 lira. Pasta servisi, 17 lira. Takı standı, 9 lira. Ahşap çiçeklik, 34 lira. Ahşap servis tepsisi, 20 lira. Karaca çaydanlık takımı, 100 lira. Modern desen kilim, 90 lira. Tezgah üstü kağıt havluluk, 15 lira. Korkmaz tava, 26 santim, 50 lira. Çok amaçlı ekmek sepeti, 20 lira. Salata kaşık çatal seti, 18 lira. Dekoratif ahşap duvar saati, 23 lira. Döküm damla kek kalıbı, 42 lira.
Işıklı taşınabilir Bluetooth hoparlör, 15 lira. Saç kurutma fön makinesi, 75 lira. Çaydanlıklı saat, 18 lira. Küçük kahvaltılık, 22 lira. Çok amaçlı dörtlü organizer, 60 lira. Seramik katlı kurabiyelik, 26 lira 95 kuruş fiyatı. Portatif ahşap saksılık çiçek standı, 100 lira.